Ey sevgili, dilim söylemeye, yüzüm bakmaya utandığım sevgili. Sahi bu kaçıncı hasret tuğlasıdır gönlüme dizdiğim? Kaçıncı matemdir bu bağrıma bastığım? Şiirler yazıp anlamlandıramadığım, susma oruçlarıyla cebellendiğim bu anlar, sahi ne dem son bulacak? Direniyorum. İçimde biriktirip atamadığım hislerle sürünüyorum. Sana kendimi ifade edemeyişime yanıyorum. Kelimelerimin kifayetsiz oluşuna üzülüyorum. Ve bugün bir gece daha yas ilan ediyorum. Sabahını bulamadığım bir gece daha yaşıyorum. İşte o an elim uzanıyor defterime. Sayfalarca seni yazmak istiyorum. Kaleme ve kağıda ilk defa kavuşan bir çocuğun heyecanıyla sayfanın başına ilk senin ismini yazıyorum. Sonra duraksıyorum. İsminin zarafetine tutuluyor gözlerim. Sanki bu harfler bahar coşkusuyla kanat çırpan kuşların heyecanı ve açan çiçeklerin kokusundaki o ferahlık gibi yayılıyor dört bir yanıma. Sonra akın akın bir hüzün hücuma geçiyor bana doğru. Sükuta bürünüyor kalemim. Kısırlaşıyor sanki defterim o an. Elimden kalem düşüyor. Dilim susuyor o an. Sonra konuşan sen oluyorsun hayat dünyasında benimle. Ceylan zerafetiyle ortaya çıkıp bahar ferahlığı yayıyorsun odama. Pınarlarım gürül gürül akmaya başlıyor. Kuşlar ötüşmeye, ceylanlar koşmaya başlıyor. Heyecan dolu bakışlarla izliyorum seni. Bir an gözlerimiz çakışıyor ve istemsizce eğiliyor gözlerim önüme. Yutkunuyorum heyecandan. Lâl olmak neymiş? İlk o an deneyimliyorum. Ey sevgili, gönlü gönlüme şifa sevgili. Bir anlatabilsem kendimi sana. Halimi arz etmek için seni tenhada bulamam. Seni tenhada bulduğumda kendimi bulamam.